Herkese merhabalar arkadaşlar. Eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Dersimizi beğenirseniz beğen butonuna tıklamaktan çekinmeyin. Yeni ders videolarından anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diyoruz ve problemlerimize başlıyoruz. Birinci problemimiz şöyle, yani 9. problemimiz bu bölümle ilgili. Tuana 78 sayfalık bir hikaye kitabının 18 sayfasını okudu. Tuana kitabının geriye kalan kısmını her gün 6 sayfa okuyarak kaç günde bitirebilir? Evet, bakalım hemen. 78 sayfalık bir hikayemiz var. Kaç sayfasını okudu? 18 sayfasını okudu. Tuana kitabın geriye kalan kısmını her gün 6 sayfa okuyacak. Evet, her gün 6 sayfa okuyarak kaç günde bitirilebilir? Evet, kaç günde bitirebilir? Verilen bilgilerime bakıyorum arkadaşlar. 78 sayfalık bir hikaye var. 78 sayfa bilgisi bana verilmiş. Başka? 18 sayfası okundu. 78 sayfanın diyelim 18 sayfası okundu. Güzel, bakın okunmuş. Azalmış yani artık bir kısmı. Geriye kalan kısmını her gün 6 sayfa okuyarak kaç günde bitirebilir? Evet, burası da istenen bilgi. Evet, istenen bilgim burası arkadaşlar. Ne yapıyorum? Öncelikle 78'den okunan sayfaları çıkaralım bakalım. 78'den 18 çıkarıyorum. 8'den 8 çıktı, 0 kaldı. 7'den 1 çıktı, 6 kaldı. 60 sayfa kalmış arkadaşlar. Bu 60 sayfanın da arkadaşlar her gün 6 sayfa okuyacakmış. Kaç günde biter? Ne yapıyorum? 60'ı 6'ya bölüyorum. 6 kere 1 6 diyoruz. 0 buraya geçti otomatikman bu kalan 0. Cevabım 10. Yani Tuana geri kalan 60 sayfayı her gün 6 sayfa okuyarak 10 günde bitirebilir. 10 günde. Cevabım 10 günde bitirir diyoruz. Evet. Bir diğer problemimiz bir düzinesi 36 TL olan çikolatalardan 6 tane alan Atakan markete kaç TL ödemesi gerekir? Evet, bakın bir düzine önemli bilgi. Bazen düzine şimdi rakam olarak verilmediği için gözden kaçabiliyor. Ama bir düzine 12 tane ettiğini bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bir düzine 12 tanedir. Bir düzinesi yani 12 tanesi 36 TL olan çikolatalardan 6 tane almış Atakan. Markete kaç TL ödemesi gerekir? Burada istenen bilgim bu arkadaşlar. Şurası istenen bilgi.
Verilen bilgilerimize bakalım arkadaşlar. Bir düzine eşittir 36 TL. Başka bu çikolatalardan 6 tane alınmış. Kaç lira ödenir? Şimdi bir düzine 12 tanesi 36 tanesi, bakın bir düzine yerine şuraya 12 tane yazarsam 6 12'nin ne kadarı? Yarısı. Yarısı. O zaman 36'nın yarısını bulmam gerekiyor. 12 tanesi 36 tane, 36 liraysa 6 tanesi de 36'nın yarısıdır. 36'nın yarısını demek 1 bölü 2'si demek. Neyse şimdi 36 2'ye bölelim yani arkadaşlar. Yarısını bulmak için. Evet. 1 kere 2 2 diyorum. 3'ün içinde 2 bir defa. 3'ten 2 çıktı 1 kaldı. 6'yı aşağı indim. 2 kere 8 16 diyorum. 16'dan 16 çıktı 0 kaldı. Aradığım cevap kaçmış arkadaşlar? 18 TL ödemesi gerekir. Bir diğer problemimiz şöyle arkadaşlar. Ege doğum gününde annesinin hazırladığı 85 kurabiyenin 10 tanesini yedi. Kalan kurabiyeleri 5 arkadaşının tabaklarına eşit sayıda paylaştırdı. Her arkadaşına kaç kurabiye düşer? Evet, Ege'nin doğum günü var. Annesi hazırlamış 85 kurabiye. 85 kurabiye bilgisinin altını çiziyorum. 10 tanesini yemişler. Evet, Ege yemiş pardon. 10 tanesini yedi Ege. Kalan kurabiyeler var. 85 kurabiyenin 10 tanesi yenirse ne olur arkadaşlar? Eksilir, azalır, bir çıkarma var. Kalan kurabiyeleri 5 arkadaşının tabaklarına eşit sayıda paylaştırdı. Bir paylaştırma var. Burada da paylaştırmadan ne anlıyoruz? Bölme anlıyoruz. Her arkadaşına kaç kurabiye düşer? Bir diğer bilgim de bu. İstenen bu. Evet, istenen bu arkadaşlar. İstenenimi belirledim. Şimdi ne yapacağım? İşlemlerime başlamadan önce verilenlerimi yazayım. Verilen bilgilerim 85 kurabiye bilgisi var. 85 kurabiye. 10 tanesi yendi. 10 kurabiye yendi diyorum. Ne demiştik onun için? Azalma var. O zaman çıkarma. Çıkarmamı yapıyorum hemen. 85'ten 10'u çıkartıyorum. 5'ten 0 çıktı 5. 8'den 1 çıktı 7 kaldı arkadaşlar. <clears throat> Evet. Geriye kalan kurabiye sayısı şu anda 75. Cevap buldum mu? Hayır. Bunları 5 arkadaşına diyor. Şurada bir bilgi yazmadık arkadaşlar. 5 arkadaş. Evet, 5 arkadaş. Bunu da yazalım. 5 arkadaş bilgisi de önemli bizim için. 75 şimdi ne yapacağım? 5 arkadaşına paylaştırdığına göre 5'e bölünmem gerekiyor arkadaşlar. 7'nin içinde 5 bir defa. 1 kere 5 5. 7'den 5 çıktı 2 kaldı. 5'i aşağı indim. 5 kere 5 25 dedim. 25'ten 25 çıktı 0 kaldı. 15 cevabına ulaştım. Evet, her arkadaşının tabağına 15 kurabiye düşer arkadaşlar. 15 kurabiye diyorum. Evet, aradığım cevabı buldum arkadaşlar. Aradığım cevap burada. Bir diğer sorum, problemim. Mirşah'ın babası doğum günü için 32 balon aldı. 32 balon aldı. Mirşah bunların 4 tanesini patlattı. 4 tanesi patladı. Babası kalan balonları 4 duvara eşit olarak astı. 4 duvar. Her duvara kaç balon asmışlardır? Bakın istenen bilgimi hemen buldum. İstenen bilgi bu arkadaşlar. İstenen. Şimdi verilen bilgilerimi yazayım. 32 balon bilgisi var başta. 32 balon. 4 tanesi patladı. 4 balon patladı. Patlayınca ne olur arkadaşlar? Balonlar azalır arkadaşlar. Babası kalan balonları 4 duvar eşit olarak astı. 4 duvar. 4 duvara pay ediliyor arkadaşlar. Pay. Paylaştırılıyor. Şimdi 4 balon patladığına göre azalma var. 32 balondan 4'ü çıkaralım arkadaşlar. 2'den 4 çıkmaz, komşudan 10'luk alırız. Burası oldu 12. 12'den 4 çıktı. 8 kaldı arkadaşlar. 2 aşağı indik. 28 balon kalmış. 28 balon kalıyor arkadaşlar. Bu 28 balonu 4 duvar eşit olarak paylaştırıldığına göre hangi işlem? Bölme işlemi arkadaşlar. 4 duvara paylaştıralım. 4 kere 7 28 diyoruz arkadaşlar. 28'den 28 çıktı, 0 kaldı. Evet, bizim aradığımız her duvara kaç balon düşmüş arkadaşlar? 7 balon. 7 balon düşmüş. Her duvara kaç balon asmışlardır diyor. İşte sorumun cevabı burada. Bir ders videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Ders videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamaktan çekinmeyin. Yeni ders videolarından anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.